Evet, hepinize şarkı yapıyoruz. Bu sefer arkadaşlar e, ke kelebek bıçağı yaptım arkadaşlar bir sürü. E, arkadaşlar altın kılıçları ben bulmuştum zaten. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şimdi isteyene veriyorum arkadaşlar. Zaten çok var. Ben çok fazla yine attım. Arkadaşlar isteyene veriyorum. Sadece abone olup like atmak şartlar arkadaşlar. Ee, çekiliş de vardır arkadaşlar. Kazanana ev, kazanana hepsini veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ama e, abone olup like atmanız yeterli bu kadar. Yani metro oynayan varsa abone olup like atsın. Ee, e, ona hediye vereceğim arkadaşlar. Ben de hatta beni arkadaş isteklerinde var ama ben şu an istek reddediyorum arkadaşlar. Reddediyorum. Arkadaşlar evet arkadaşlar. İyi metro oynadık kadar. Arkadaşlar en az yüz elli, yüz elli beş bin kere boss kesseniz yine çıkmaz o kadar. Ama bana çıktı. Bu ne lan? Allah Allah arkadaşlar bug'a girmiş. Vallahi. Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar ya, bug'a girmiş. Tek blok yazıyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar bug'a girmiş demek yani. Şimdi. Arkadaşlar vallahi. Abone olup like atlara veriyorum. Açın. Çabuk abone olup like atın. Ona vereceğim. Vallahi. Hadi bay bay. Yeah.